Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine <laughs> bugün yine yepyeni bir videoyla diye ya sussana gidelim.
Hepinize arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla
Arkadaşlar bugün e, yine yanımızda sevgili oğlum Melik var.
Mustafa Özkuyumcu var.
Bu arada Melik doğum günü kutlu olsun. yedi Nisan'da doğum, doğum günüydü arkadaşlar. Doğum, buraya kadar izlediyseniz <laughs> doğum günü kutlu olsun. <laughs> Arkadaşlar şimdi bugün yeni bir, bugün derken daha önce tabii bir hesap açtım.
<laughs>
Yaklaşık bir hafta on gün önce.
Evet. Çomak kırk beş.
Çomak kırk beş diye arkadaşlar, kırk beş Manisa'nın plakası.
Va Peki niye Çomak kırk beş? Niye Çomak?
Çomak, Çomak benim eskiden lakabımdı.
Ne alakası?
Ee, şey, lise, liseye giderken benim lakabımdı.
Çomak <laughs> Reisin lakabı ya.
kırk beşte Manisa'nın plakası olsun dedim.
<laughs>
Bakalım bu Çomak kırk beş bize uğurlu mu gelecek yoksa uğursuz mu gelecek?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hemen hiç bekletmeden şeye geçelim. Bu arada arkadaşlar e, Nonolive'da canlı yayınları hatırlatayım. Hemen hemen her gün Nonolive'da canlı yayındayım.
Her gün.
Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Linki aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyoruz.
Ve arkadaşlar like da atın.
Oradan bakabilirsiniz.
Yapıştırın.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Burada ee, başladık.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şöyle özel etkinlikleri açmam için e, kutu açmam gerekiyordu. Bu kutudan El Primo çıktı. Onu artık saymayalım. Boş verin. Bir de Bar Barley, Barley zaten çıkıyor kostümle beraber.
El Primo'yu boş verin. Evet. Evet.
Bir de e, ben buna şey aldım. Brawl Pass aldım. E, Brawl Pass'i alır almaz elim maalesef buraya değdi.
Reis.
Ve buradan da bir Daryl geldi bana.
<laughs> Adam bayağı bir şey açmış yanlışlıkla ya.
<laughs> Yani iki tane savaşçı, üç tane savaşçı e, fazladan geldi. Bakalım başlayalım açmaya.
Ama bayağı iyi biriktirmişsin yani. Dükkanda bir şey var mı dükkanda?
Yaklaşık, yaklaşık dükkanda da var. Yaklaşık seksen küsur kutu, kutu var arkadaşlar, saydım.
Açarız.
İstersen Melik buradan başla.
Vay be. Buradan başlıyoruz.
Hadi bismillah diyelim.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada.
Like atın arkadaşlar. elli beş bin like.
Like atarsanız sevinirim.
Evet.
Bakalım, hadi bakalım. Melik, hadi bakalım diyelim.
Şimdi kupa yolundan gidiyoruz. Hadi bakalım. Şeli'ye veriyorum.
Ver ver Shelly'e ver.
Altını al. Büyük kutuyu aç ve bakalım.
Büyük.
Bir şey çıkıyor mu? Ç- çıkmadı.
Mega mega kutu çok var arkadaşlar.
Mega kutu baya baya var. Ve Brock.
Ve Brock geldi. Bir, bir, bir savaşçı.
Diğer karakterimizi aldık. Birinci. Evet.
Sayalım mı Daryl'la şeyi?
E, evet bu biri... Onu saymayalım ya, boşver. Bu Brock birinciydi şu anlık.
Saymayalım, saymayalım. Birinci. Hadi bakalım. Buradan ne çıkıyor? Buradan bir şey çıkmıyor.
Buradan yine şey çıkıyor. Bunu Nita'ya veriyorum. Altın alıyoruz. Bunu Shelly'e veriyorum.
Shelly'e verdik.
Ve yine açıyoruz kutu. Yine evet, bunlar normal. Bunlar normal.
Cezalı olmadığı için çıkmıyor. Cezalı olsaydı çıkardı.
E, tabii sen elten çıkardın.
Bu arada arkadaşlar bunun gibi hesap yaparsanız eğer e, cezalı kutu açılımı yapabiliriz. Eğer Brawl Pass son, sonuna kadar alırsanız, e, görevleri yaparsanız e, Brawl Pass'te ben alırım e, ve cezalı yaparız.
Cezalı kutu açılımı.
Ve Dynamike'ı da alıyoruz arkadaşlar.
Evet. İkinci karakterimiz.
İkinci karakterimiz de geldi.
Kupa yolundaki.
Şu altını da alayım. Bu kutuyu da ben açayım en son artık arkadaşlar.
Aç reis. Son kutumuz kupalımdaki.
Son kutu kupa yolunda. Bundan da bir şey çıkmadı ve arkadaşlar şimdi Brawl Pass yoluna geldik.
Bu belliydi, ondan bir şey olmaz. Brawl Pass.
Baştan başlayalım bakalım. İlk, ilk, ilk mega kutuyu Melih'e açtıracağım.
Hadi bakalım. Ve karakter çıkıyor.
Ve geliyor.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Efsane Rosa çıktı.
Geliyor. Rosa. üç mü oldu?
Neydi bu? E- evet üç Ender Savaşçı. Ne var?
Rosa.
Savaş kutusu.
Savaş kutusu. Hadi bakalım.
Hadi be, çıkmadı bir şey bundan.
Evet, şimdi mega kutuyu, ilk mega kutuyu Melih açsın bakalım.
Hadi bakalım.
Kaç yazıyor arkadaşlar?
Aa, taktiğimiz var biliyor musun? Böyle döndürüyorsun, döndürüyorsun, döndürüyorsun ve burnuna bir basıyorsun.
Taktik. Ve beş yazıyor.
beş yazıyor. İşte bu.
Burnuna basmayacaktın. Gözünün ortasına basacak, basacaktın.
Olsun da yaparız, yaparız. Daha fazla var.
Ve büyük kutulardan devam ediyoruz arkadaşlar.
Büyük kutu.
Bakalım tek karakterde kalıyormuşuz Melik.
Yok şu an dört mü? Kaç oldu? üç mü oldu?
<laughs> üç oldu.
Ve karakter çıkıyor yine.
Ve bir daha geliyor. Ne geliyor?
Geliyor geliyor.
Efsanevi mi?
Rico efsanevi, hatta mistik karakter Rico geldi.
Rico. Evet, mistik.
Mistik karakter. Büyük kutu.
Ne başka ne geliyor?
Bu dördüncü mü oldu?
Dö- sayarız sonra. sekiz, kaç tane var? sekiz tane vardı, sayarız.
Atan burada yazıyor. Evet, dört tane çıktı, burada yazıyor, tamam.
Ve bir kutu daha açıyoruz.
Savaş kutusu. Vallahi mega kutulardan çıkar ya.
Melik bu arada sana video çek diyorlar benim yorumlarda, bak ona göre.
Tamam tamam. Bu mega kutuyu açacaksın mı?
Ben açayım bu sefer, hadi.
Yap bir taktik bize ya şöyle.
Hadi bismillah. Bak böyle hoplarken basacağım. Hop.
Hoplarken bastı ve altı.
<laughs> Ya bak.
Reis senin taktiği buldu ya.
Hoplarken arkadaşlar çomak kırk beş.
<laughs> Çomak kırk beş.
Çomak kırk beşten bakalım Spike mı çıkıyor?
Efsanevi mi çıkıyor ve efsanevi Poco çıktı.
Hadi be. Poco. <laughs> Destek çıktı, destek.
Destek karakter Poco.
Efsanevi biraz zor, bilmiyorum. Hadi bunu da ben açayım. Hızlı hızlı açalım.
üç. Tamam. Colt falan çıktı yine, iyi güzel.
Evet, şimdi Melih'e devrediyoruz. Savaş kutusundan bakalım ne çıkıyor arkadaşlar, bir şey çıkmıyor.
Şu an kaç? beş karakter çıktı. beş karakter şu ana kadar.
beş karakter çıkardık. Bakalım arkadaşlar onu geçebilecek miyiz ya?
Güzel.
İnşallah onu geçeriz.
Hadi bakalım. Hadi. Artık şansımıza.
seksen tane, seksen küsur kutu, kutu vardı arkadaşlar.
Büyük kutu.
Bunların e, bir kısmı zaten mega kutu, mega kutulardan çıkacaktır muhtemelen.
Evet.
Bakalım ne çıkıyor.
Ve diğer büyük kutu. Oh, hoplatıyoruz mu?
Hadi hopladığı zaman bas.
Hoplatıyoruz mu?
Hoplat bas.
Hoppala. Hadi be.
beş. Sen de olmuyor.
Geç bastım ya. Geç.
<laughs>
Ondan oldu. Geç bastım. Tamam şimdi sen aç istersen biraz. Al buradan başla.
Hadi bismillah. Uğurlu ellerimle açayım bakayım.
Senin şansın iyidir.
Hoppa.
iki yazdı, harika.
üç yazdı. yedi mi, yedi mi yazıyor?
iki iki. sekiz mi yazıyor?
Mega kutuyu arkadaşlar.
sekiz. sekiz mi yazıyor?
Şöyle şöyle bu sefer böyle yapıyorum. Etrafında dolaştırıyorum.
Tam burnunun ortasına.
üç kere hopluyor. üç kere hopluyor. Kaş, kaşların arasına.
Tamam. İki, iki kere oldu şu an.
iki. üç kaşın arasına.
üç ve kaç?
Hadi be.
Aa, bu taktik işe yaramadı.
Bu taktik olmadı.
Battık ya, harbi battık.
Battık. Bunu açalım bakalım ne çıkıyor.
Hop.
Bundan da bir şey çıkmıyor ve bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Kutu açmak çok zevkli bir şey ya.
Ama şimdi ben açacağım. Bekle ben şimdi.
Şimdi Melik açsın bakalım.
Çıkaracağım, izleyin, çıkaracağım. İyi izleyin arkadaşlar.
Haydi.
Bekleyin, hemen çıkıyor. Bekleyin, hemen çıkıyor hemen.
Hemen hemen hemen.
Hemen çıkıyor iki dakikaya.
Az sonra arkadaşlar karakter çıkıyor.
Çok az sonra.
Çıkmıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor, çıkmıyor.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Çıktı. Çıktı. Ne geliyor? Tahmin.
üç. Ne, ne çıkıyor biliyor musun?
Edgar. Edgar.
Edgar değil.
Ne?
Eee,
Ne?
yeni karakter çıkıyor.
Raf mı?
Evet, Raf.
Rafs.
Carl çıktı.
Carl.
İşte bu. O da Raf'a benziyor ama ya.
<laughs> Benziyor evet, arabası. Onun arabası var ya.
Ee, arabası var.
Raf zaten çıkacak ya.
<laughs> Oradaymış. <laughs> Adam beni niye kandırıyorsun?
Yeni karakter Raf. Çıkıyor arkadaşlar.
<laughs>
Kesin çıkar. Raf kesin çıkacak arkadaşlar.
Yüzde yüz çıkarma taktiği arkadaşlar.
Ve evet.
Büyük kutuya çıkıyor mu?
Ve Melik Raf çıkarıyor arkadaşlar.
Ve önce raf mı alalım, mega kutu mu alalım?
Bakın.
Mega kutu mu, raf mı?
Mega kutuyu aladı.
Mega kutuyu aldık önce.
İçimden öyle geldi. beş yazacak.
Ee, ikinci zıplayışında tam burnunun altına pat diye basıyoruz arkadaşlar ve yedi yazdı.
sekiz yazıyor. ki yedi yazdı.
Benim taktiğim bak, ilk kere zıplıyor, tam sonra ağzının ortasına basıyorsun ve yedi.
Müthiş be. Bu demek ki üç kere zıplatmayacağız.
Üç kere güzel değil, iki kere iyidir.
Bir kere zıplatsan demek sekiz kere yazacak.
Ama yani hadi bakalım.
sekiz kere ama sekiz kere yazacak. sekiz yazacak.
<laughs> Hadi bakalım, çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor?
Karakter mi? Karakter de ne çıkacak başka?
<laughs> Yani.
Raf çıkıyor.
<laughs> E bu ne ya?
<laughs> Şeyle, şeyle, Shelly'nin seviyesi yüksek de.
<laughs> Aksesuar çıktı. Ve şimdi çıkıyor. Şimdi ne çıkıyor?
Yine çıkıyormuş. <laughs>
<laughs>
Karakter çıkacak diye. Ya bu kadar olmaz ya.
Ya
Ve arkadaşlar bu kutudan kesinlikle bir karakter çıkıyor. Bakın basıyorum ve Raf geliyor.
kesinlikle Raf çıkıyor. Ama sen bayağı şanslısın vallahi ya.
Colonel Ruffs geldi.
İlk Mighty karakterimiz.
Rozet de alalım Ruff'ın rozetlerini.
Al baba, al al, yapıştır yapıştır yapıştır.
Bir tane kutu açalım. Şöyle hemen. Ya yedi yazdı. Keşke Shelly'yi
Ya yedi yaz bir tane karakter verseydik keşke.
Shelly'yi yükseltmese miydik acaba? Fark eder miydi?
Keşke ya, yükseltmeseydik.
Fark eder miydi?
Pek bir şey olmaz aslında ama olsun.
Olmaz. Çünkü yıldız gücü şey e, aksesuar oranları başka, o başka.
E yani.
Şimdi arkadaşlar mega, bu mega kutuyu dur bakalım.
Mega kutu.
Ben de iki kere zıplatayım.
İlk kere mi? Sonra iki.
Bir, iki, bastık.
Bak.
Olmadı, yine olmadı yani.
Yanlış yere bastın, yanlış yere, o yüzden.
Bir dahakini sen aç o zaman, dur.
Yanlış yere bastın ona sen.
Bu büyük kutuyu da alalım. üç, üç yazdı.
Üç.
üç tane karakter çıkacak demek ki.
Üç tane karakter çıkacak şimdi.
Rozet paketi.
Rosette.
Hadi bakalım.
Aa, çok ileri gittin ya. Geri git, geri geri.
Kendi gitti, ben gitmedim.
<laughs> Çok ileri gittin sen.
Hadi sıra sende. Ben...
Büyük kutu. Büyük kutu.
Demek ki Çomak kırk beş hayırlı olmadı arkadaşlar bizim için.
Yo daha var, yolumuz var, dur.
Daha yolumuz var da yani bilmiyorum artık.
Bakın arkadaşlar şimdi iki bin iki yüz kupayı dükkanda ne var dükkanda? Muhafız Rico varmış. Ee, dokuz karakter çıkarttık. dokuz karakter çıkarttık. Bu da güzel.
dokuz karakter, evet güzel.
dokuz karakter. Ee, şimdi ve M kutumuz arkadaşlar bakın.
on oluyor mu? on oluyor mu?
Bak dördüncü place, dördüncü place, dördüncü.
on oluyor mu? Dördüncü zıplayış. Hani ikiydi?
iki, üç, dört.
iki
Sağ köşenin sağına basıyoruz arkadaşlar ve beş.
dört beş.
Bu yan dört olmuyor, dört. Bir dakika bakayım şimdi.
Şans, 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 şans daha ama yolumuz çok var ya. Daha kırk üçlerdeyiz. yetmişe kadar. Hatta yetmişten sonra da bir tane ve geldi.
Şunu da açayım. Oo! Oo! Surge çıkardı.
Sürge, sürge, süpürge.
Süpürge, süpürge arkadaşlar.
<laughs> Sürge, sürge ve onuncu karakterimiz geldi arkadaşlar. Hemen bir daha basıyoruz.
Ya My tip karakter çıkardım ya.
Bakıyoruz. Mega kutu dışında zaten ee, bilmiyorum şeyden bir tane çıktı değil mi? Savaş kutusundan bir tane çıktı.
Zaten ilk savaş kutusundan çıktı.
Direkt basalım bakalım ne olacak. Yine beş yaz.
Baba ol olmuyor zaten, taktik lazım, taktik.
Ya, taktik taktik ne yaparsak yapalım olmuyor.
Taktik maktik yok, bam bam bam.
Bam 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 yapacağız bundan sonra.
<laughs> Ya Surge çıktı ya, süpürge.
Bombalayacağız. Sürge, sürge, süpürge. Ama Surge'ü... Evet geldi. Ne geliyor?
Oy! Ne geliyor?
Edgar.
El, e, e, şey şey hayır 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 hayır.
Raf. Daryl.
Eee, <laughs> dur dur dur.
<laughs> Daryl. <laughs> Ne?
mister P.
mister P. Ve Mortis.
Mortis. Gizemli, ilk gizemlimiz geldi.
Gizemli. İlk gizemlimiz geldi. on bir mi oldu? Hadi bu mega kutuyu sen aç Melik.
Evet. Önce büyük kutu.
Bence sekiz yazacak.
Önce sonra bir de sonra bu.
Bence sekiz yazacak.
Ve sekiz mi?
Haydi. Haydi. Haydi.
Birinci oblayışta burunun ortasına.
Hadi zıpla. Haydi bakalım. Yine beş yazacak.
Ya beş.
Mega kutularda bugün şansımız yok.
Harbi ya. Al bunu sen aç bu kutuyu da.
Hadi bakalım. Bunu da ben direkt açacağım. Hiç zıplatmayacağım.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştıracağım. Yine olmadı ya.
Hadi be. <laughs> Yapıştırmak olmuyor işte ya. Yapıştırınca olmuyor ha.
Dur bakalım bunu açalım.
Yapıştır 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 yapıştır. Hadi be.
Ben de bakıyorum yanıyor mu diye.
<laughs> Yanıyor mu?
Yanıyor. Yanıyor yanıyor.
Hop üç ve çıkıyor mu?
Sıcak sıcak.
Hadi be.
üç yazdı. üç tane karakter çıktı.
Evet <laughs> çıktı şu an. Savaş kutusundan çık. Çıkmadı be.
dokuz yazınca mı çıkıyor?
Evet. dokuz yazınca çıkıyor.
sekiz yazınca çıkmıyor değil mi? Evet arkadaşlar bir mega kutu daha. Bu sefer ne yapıyorduk? Şöyle etrafında dönelim bakalım.
Dön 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 dön.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, <laughs> yedi, bas!
Dön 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 dön. Beşinci de çak. Daha ne kadar döneceksin? Ya o.
Ya hiçbir olmuyor bunun ya.
Bak altı kere döneceksen altı yazacaktı.
Ya yedi yazsın diye yedi kere döndüm ama olmadı.
Aa, olmaz, senin takdir işlerine bak ben.
Hadi sıra Melik'te bakalım sen.
İzle beni şimdi, izle. Bak.
İzliyorum, bak, izliyorum, izliyorum, izliyorum.
Bak. Yine emojiyi aldık, rozeti aldık. Tamam bunlar sakin. Bunlardan bir şey çıkmaz, tamam. Tamam bunlar normal normal.
Bunlardan bakarsın çıkar, belli mi olur?
Bak. Savaş kutusundan Surge çıktı ya.
Tabii Surge.
Yani on on bir tane karakter çıkardı.
Bak şimdi baba. Bunu alıyoruz.
Aldık.
Bunu da alıyoruz.
Al.
Ondan sonra bunu da alıyoruz. Ve bunu da alıyoruz.
Ha, ha sadece şeyi bırakacağım.
Ondan sonra bunu açtığımda şöyle bak. üç, iki, beş, dört, altı, beş, üç, dört, sekiz, iki, bir, sıfır.
Haydi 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 haydi. Ha geriye doğru, ileri doğru, geriye doğru, ileri doğru. Bastın. Yine beş yazdı. Ne şans var bizde ya.
İşe yaramadı ya. Bak şimdi baba, dur dur dur.
Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Kaç tane mega kutu kaldı?
Bak şunda. Hadi be, al bak sen bunu aç. Al. Al aç bunu.
Hadi bakalım. Bu sefer ne yapalım?
Hadi bakalım.
Kaşların arasına hoppa!
Yapıştır.
Yine beş yazdı.
Mega kutular ne olmuş böyle mega kutulara ya?
Mega kutuları arkadaşlar bombalamışlar. Büyük kutuya bakalım.
Cidden.
Çok az kaldı arkadaşlar artık ama on bir tane karakter çıkardık. Bu da gayet iyi yani.
Bence gayet iyi çıkardık yine.
Arkadaşlar sıfır hesap alıp sıfır hesap alıp Mortis bile çıkardık ve bakalım altı yazdı.
Hem surge çıktı hem şey çıktı. Ve işte bu.
İnşallah yine bir yıldız gücü aksesuar falan çıkmaz.
Şimdi yıldız gelmesin de. Hadi.
Bakalım.
Hadi.
Bakalım.
Hadi.
Bakalım.
Tara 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 tara.
Tera mı? Ben Edgar'da ısrarcıyım ya.
Tara. <laughs> Reis Edgar'cı ve Penny geldi.
E Penny geldi.
İşte bu Penny.
Evet. on iki oldu arkadaşlar.
on iki.
Süper enderler.
Bakayım bakayım. Bakayım ne kadar.
Hadi bakalım şimdi sıra Melik'te.
on iki, evet on ikimiz oldu bakın. Ee, evet bayağı geldi dur.
Say sıfırları.
Neden bakıyoruz ona? Yeni çıkan var mı yeni çıkan?
Yok, yeni çıkan var mı öyle bir, öyle bir şey?
<laughs> Belki vardır ya.
<laughs> İlk çıkan son çıkan.
<laughs> Dur şimdi dur dur dur.
<laughs> En çok kupa yap.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Üçer üçer saysa. on.
Bunlar on ama Shelly ilk tane şey çıktı Shelly'e.
on bir. Ha on doğru.
Shelly ilk tane şeyi çıktı.
Kaç oldu? on, on tane mi çıkarmış oldum?
Evet ama Shelly ilk tane şey, o da o da bir şey çıkmış oldu bak bak.
Bir dakika bir, bir daha sayalım dur.
Shelly'e ilk tane şey çıktı tamam mı? iki.
Tamam.
E, Dynamike çıktı üç.
Ha karakter say sen.
Tamam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on oldu ama şimdi seri çıkardık o kadar.
on olmuş. Shelly zaten çıkıyor ya.
Ama hayır bunları çıkardık.
Tabii iki tane de aksesuar çıkardık doğru.
E yani o da bir şeydir yani ayağındakisini de çıkarmak.
Onları saymayalım artık. on tane karakter.
Neyse tamam on tane o da iyi güzel.
Sıfır hesaptan arkadaşlar kaç karakter çıktı? E de, dediğimiz gibi arkadaşlar siz de böyle bir yeni hesap açıp şeye kadar getirirseniz havada aç bakalım bu sefer.
Ama bu son mega kutu. Gel aynı anda aynı anda gel aynı anda. Havada mı? Döndürüp arkadaşlar döndürüyoruz ve böyle şak diye basıyoruz.
Döndür, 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 aç. Gene bugün hiçbir taktik işe yaramıyor ya.
Ya. Bugün taktikler çöpe döndü ya taktikler.
<laughs> Ve arkadaşlar
Ve paketimiz ooo.
kutularımız, kutularımız maalesef bitiyor. Bir, bir tane e, ve bir on bir oldu.
Samurai Ruff. on bir, o da on bir.
<laughs> Bu gazoz kapağı gibi ne böyle ya?
Baba açıyoruz mu?
Evet, son kutumuzu açıyoruz arkadaşlar ve on kutuyla bitiriyoruz.
<laughs> Hop. E ne oldu ha tamam. Ve iki.
Bundan da bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika dur, bir şey yok mu öyle ya dur.
Alınacak bir şey yok.
Hiç indirimli falan değil mi böyle alalım bir tane. Yok mu senin şeyin? Ta, hadi be. Çok az şeyle.
O bin beş yüz.
Çok az şeyle. yüz tane şeyle.
Neyse olsun, artık yapacak bir şey yok arkadaşlar ona.
Evet arkadaşlar.
C şeyimiz de yok. Ee, arkadaşlar dediğim gibi siz de böyle eğer sıfır hesap açıp sonuna kadar getirirseniz dediğim gibi cezalı kutulu açılımı yapabiliriz.
Çomak kırk beş hesabında.
Çomak kırk beş hesabında ya on tane karakter çıkardık, iki tane de aksesuar çıkardık arkadaşlar.
Reis'in eski.
Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atın. Canlı yana gelin.
Ee, canlı yayına gelin arkadaşlar, hemen hemen her gün canlı yayındayız Nonolive'da. Ee, birlikte beraber dostluk maçları, kupa kasmaca, her şeyi yapıyoruz. Muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, eğleniyoruz. Ve arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorum kısmına Melih'e doğum günün kutlu olsun diye yazın arkadaşlar.
Reis'in yapmadığı şey yok ya. Ya çoktan geçti ya.
Bunu kesecektir o ya.
Keserim tabii, keserim.
<laughs> Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Melik, sana bir şey söyleyeyim mi?